Şırnak'ta beş bin kişinin katıldığı aşiret düğününde geline kilolarca altın, damada yarım milyon lira takıldı. Davetlilerse halaya doyamadı.
Boynuna, kollarına, parmaklarına kilolarca altın takıldı. Genç çifte aşiret düğününde servet yağdı. Şırnak Uludere'de Goyan aşiretine mensup Semih ve Jiyan Altürk'ün düğünü vardı. İki gün iki gece süren düğüne beş bin davetli katıldı. İlk gün gelin ve damat meşaleler ve müzik eşliğinde sokakta dolaştı. Ardından kına yakıldı. İkinci günse takı merasimi yapıldı. Gelinin bilekleri boynu bir buçuk milyon lira değerinde altınla doldu taştı. Damadaysa beş yüz elli bin lira takıldı. Yağmur eğlenceye engel olmadı. Davetliler doyasıya halay çekti.
Darısı bütün bekarların başına.